Öğrenecek çok şey var. Bize katılın çocuklar. Blippi! Merhaba. Şu indiğim arabaya bakın. Evet, bu bir polis arabası. Ve bugün polis arabalarını yakından tanıyacağız. Woo! <laughs> Aa, şuna bakın. Bu bir polis arabası. Birlikte polis arabasının parçalarına bakalım mı? Evet, hadi. Oo, şu tepe lambasına bakın. Kırmızı bir ışık ve mavi bir ışık var. Işıklardan bahsetmişken. Oo, şu spot lambasına bakın. Oo, <laughs> oo, çok parlak. <laughs> Oo, polis arabasının önüne bakalım. Burada demir bir tamponu var. Bozulan araçları yolun diğer tarafına itmek için kullanılıyor. Altındaysa bir hoparlörü var. Dinleyin. Evet, bu harikaydı. Oo, şimdi en sevdiğim tarafa geçelim. Aracın motoru. Araba tüm gücünü buradan alıyor. Oo, ve yağ. Birlikte yağ kontrol edelim mi? <laughs> Alerji mevsimi. <laughs> Pekala. Oo, bakın. Evet. Yağ yeterli görünüyor. Şimdi çubuğu yerine koyalım ve kaputu kapatalım. Ve arkaya geçelim.
Oo, şuraya bakın. Lastik ve jantlar. Aa, bir de şuna bakın. İki kelime. İlk kelime Olimpiya. O, L, Y, M, P, I, A. Aa, ve ikinci kelimemiz polisi. P, O, L, I, S, I. Olimpiya polisi. Ve son olarak bagaj. Burada havalı şeyler var. Vay canına. İşaret fişeği. Oo, hız ölçüm radarı ve trafik konileri. İkaz bandı. Bunu size sonra göstereceğim. Ama şimdi dans zamanı. Hey! Aa, birlikte polis aracının içine bakalım mı? Hadi gelin. <laughs> Oo. Ay canına. Şimdi aracın içindeyiz. Şuna bakın. Şu düğmeyi görüyor musunuz? Bunu sağa doğru iteceğim. Işıklar yanıyor. Bakın. Vay canına. Çok parlaklar. <laughs> Pekala. Şimdi ışıkları kapatacağım. Evet, kapattım. Ah, şuna bakın. Gördünüz mü? Işığı açtım. Spot ışıklarını görüyor musunuz? Oo. <laughs> Pekala. Hadi kapatalım. Bakalım başka ne varmış? Oo, direksiyon. Oo. Ve oo, megafon. Merhaba, merhaba. Sizi görüyorum. Ben Blippi. <laughs> Çok komik. Ve gürültü ve seslerden bahsetmişken şuna bakın. Burada bir tuş var. Dinleyin.
Evet, bu siren. Ve bir bilgisayar. <laughs> Evet. Uhu. Çok havalı. Blippi polis arabası şarkısı çalıyor. Pekala. Ve burada size göstereceğim başka şeyler de var. Kapıyı kapatalım. İşte böyle. <laughs> Buraya gelin. Evet, işte bu bir devriye çantası. İçinde bir sürü havalı alet var. Örneğin, bir dürbün. Vay canına. Çok uzağa görebiliyorum. Oo! <laughs> Hey! Pekala. Bunları kutuya koyalım. Oo, peluş bir gergedan. Oo, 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 oo. <laughs> Oo, bir fotoğraf makinesi. <laughs> Oo, el feneri. Merhaba. Merhaba. <laughs> Böylece karanlıkta görebiliriz. Oo, ilk yardım kiti. Ve kelepçe. Çok havalı. <laughs> Kelepçeleri severim. Pekala. Hadi deneyelim. Şimdi, taktım bakın. Bunu çıkartamam, tamam mı? Ama neyse ki, elimde kelepçe anahtarları var. Şimdi açalım. Döndürüyoruz. İşte çıkarttım. Sihir gibi. Yerine koyalım. Oo. Ve son olarak her polis memurunun bir güneş gözlüğü olmalı. Evet, işte bu. Bakalım. Oo. Evet. Şimdi bir polis memuru gibi oldum. <laughs> Şuna bakın. Şüphelileri işte buraya alıyoruz. Vay canına. Kapının bir kolu bile yok. Ve koltuklar plastik ve çok rahatsız. O. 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 Burada olmayı sevmedim. Yetişkinler için çocuk kilidi gibi şeyler de yok. Bakın. <laughs>
Merhaba. Bu bir hız ölçüm radarı. Bu cihazdan çıkan lazeri bir araca tuttuğumda ne kadar hızlı gittiğini görebiliyorum. Şu anda bir sokağın köşesinde hız yapanlara bakıyoruz. Biri geliyor.
Oh, çok hızlı gidiyor. Hadi onu yakalayalım.
Merhaba memur bey.
Hızınız hakkında konuşmamız gerek.
Oo, affedersiniz, ne diyebilirim ki? Biraz abarttım.
Size bu seferlik bir uyarı vereceğim.
Tamam.
Herkesi güvende tutmaya çalışıyorum.
Teşekkür ederim.
Aa, bu arada bu adamı arıyoruz, gördünüz mü?
Oo, hayır. Görünüşe göre adam gözlük takıyormuş. Ben takmıyorum.
Haklısınız, bunu alabilirsiniz. Görürseniz bizi arayın lütfen.
Tamam. Tamam.
Dikkatli gidin.
Çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Oo, bu kez ucuz kurtuldum. <laughs> Merhaba. Hey! Hadi arabanın bagajında neler olduğuna biraz daha yakından bakalım. Hey! Oo, bakın. Burada bir polis memuru şapkamız var. Oo, evet ve evet. İşte bir güvenlik yeleği. Oo, rengi de parlak sarı. Şuna bakın. Oo, pekala. Güzel ve parlak sarı renkli bir güvenlik yeleği. <laughs> Nasıl görünüyorum? Evet. Şapkamı da taktım. Ve... Oo, bakın. 4 turuncu trafik konisi. 1, 2, 3, 4. Tamam. Oo, bakın. Bir işaret fişeği. Vay canına. Bunu cebime koyayım. <laughs> Ve yol kapanı. Bunu yere koyalım ve bagajı kapatalım. Tamam. İlk olarak bunu açıyoruz. Yol kapanı. Yakından bakın. Vay canına. Şuna bakın. Oo, çok keskinler. Pekala. Bunu buraya alalım. Bunu da kenara alalım. Ha, tamam. Hazır mısınız? Şunu izleyin.
Tamam. Şimdi polis arabası için bu trafik konilerini dizeceğiz. Polis arabası da buraya geçilmediğinden emin olacak çünkü bunlar çok keskin. Peki. Evet, 4 trafik konisini çıkaralım ve birini buraya koyalım. Gelin. <laughs> Ve ikincisini de buraya koyalım. Tamam mı? 1, 2. Ve üçüncüsünü buraya koyalım. 1, 2, 3. Bir tane daha var. Hadi gelin. Tamam. Buraya ne dersiniz? Hazır mısınız? Evet. 1, 2, 3, 4. Aa! Neredeyse unutuyordum. En sevdiğim kısma geldik. Oo! Tamam. Bu işaret fişeği. Bu bir oyuncak değil. Çocuklara göre değil. İşte başlıyoruz. Vay canına. <laughs> Evet. Buraya bırakalım. Ve işe başlayalım. Kapanın hemen yanından geçti. <laughs> Harika. Polis araçlarını sizlerle öğrenmek çok eğlenceliydi. Şimdi sıra polis arabası şarkısında.
Polisler, polisler, polisler. Hızlı giderler yollarda. Sirenleri vardır arabalarında. Mavi ve kırmızı ışıkları var. Işığı gören arabalar çekilir yoldan. Polisler, Polisler, polisler. Polislerin arabaları farklı farklıdır. Ve içlerinde bir bilgisayar bile vardır. Bazen de bir köpek yardıma koşar. Onun da bunun için eğitimi var. Polisler, polisler, polisler. Biri zor durumdaysa ya da yaralanmışsa ya da acil bir durum varsa, ararsın polisi, hemen gelir biri hızlıca. Polisler, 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 polisler.
Sizlerle polis arabası şarkısını söylemek ve dans etmek. <laughs> Çok ama çok eğlenceliydi. Hey, size söylemem gereken çok önemli bir şey var. Sizler çok özelsiniz. Siz harika çocuklarsınız. Dünyamıza yapacağınız muhteşem şeyleri görmek için sabırsızlanıyorum. Dünyayı daha güzel bir hale getirip insanlara yardım edeceksiniz. Ve son olarak arkadaşım olduğunuz için teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim. Ah, benim artık gitmem gerekiyor. Ama beni daha çok görmek isterseniz ne yapacağınızı biliyorsunuz. Evet, adımı yazın yeter. Adımı biliyorsunuz değil mi? Evet, Blippi. B-L-I-P-P-I. Blippi. Bu benim adım. Harika. <laughs> Sonra görüşürüz. Güle güle. Öğrenecek çok şey var. Bize katılın çocuklar. Blippi.